HÜDA PAR Elazığ İl Başkanı Yasin Kavaklı ve beraberindeki heyet Erimli beldesine bağlı Güvenevler Köyü'nü ziyaret etti.
HÜDA PAR Elazığ İl Başkanı Yasin Kavaklı, Erimli beldesine bağlı Güvenevler Köyü'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Kavaklı, vatandaşların sorunlarını dinledi. Köy sakinleri siyasilerden beklentilerini anlattıkları ziyarette, il başkanı bu beklenti ve sorunları not aldırarak konuyla ilgileneceğini belirtti. Hüdapar'ın parti programına değinen Kavaklı, başta Genel Başkanımız Zekeriya Yapıcıoğlu olmak üzere tüm yönetimimiz sahada çalışmakta ve halkın sorunlarını birebir muhatabından dinlemektedir. Bu sorunlar ışığında çare olarak özellikle gençlerin maddi ve manevi problemlerini çözecek ve geleceklerine yön verecek projelerimiz hali hazırda mevcuttur. Köylerimizi kalkındırma çalışmalarımız mevcuttur. Köyden şehre göç etme sebepleri minimize ettirecek adımlar atılmalıdır ifadelerine yer verdi.